Kozalakla az önce orada gördüğünüz bitkinin var ya, onların birleşimiyle oluşturulan bir içkiymiş arkadaşlar. İlk karşınıza çıkan piramit de dünyadaki en büyük 3. piramit. Bu yoldan yürüyerek ölüm yolundan en son sonlarına orada ulaşıyorlar. Orada kurban ediliyorlar. Piramite baktıkça büyüleniyorum ben bu arada ya. Yıllardır gördüğüm en ağır yağmur herhalde bu. Arkadaşlar ıslanabilecekleri kadar ıslandılar. Ve Meksika'nın başkenti Mexico City'den herkese selamlar. Yeni bir haftaya yeni bir bölüme hoş geldiniz dostlar. Geçen hafta bıraktığımız yerden yine Meksika'dan bu hafta devam ediyoruz. Bugün günlerden pazar, sabah saat 9. Harika bir hava var dışarıda. Geçen haftaki videoyu izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Dün dostlar yemek turuna çıktık. Bir sürü çeşit yemek yedik. Akrep yedik, karınca yedik. Bu hafta da dostlar Meksika City'nin hemen kuzeyinde piramitler var. Teotihuacan diye bir tane şehir var dostlar. Milattan önce 200-300'lü yıllara dayanan ve kim tarafından yapıldığı bilinmeyen piramitler var. Bu hafta dostlar piramitleri gezmeye gidiyorum. Dün Meksika'yı gezerken yeni arkadaşlarla tanıştım. Yaklaşık 6 kişilik bir ekiptik dün. Bu arkadaşlardan bir tanesinin arabası var ancak bugün müsait olup olmayacağını bilmiyordu arabanın. Şimdi ondan haber bekliyorum. Bir yandan da şehir merkezine doğru ilerlemeye başladım. Ya arabayla gideceğiz ya da otobüsle gideceğiz. Bu yolun sonundan metroya bineceğim. Metro ile otobüs terminaline gideceğim. Otobüs terminalinden de yaklaşık 50 lira falan veriyorsunuz ve piramitlerin oraya gidiyorsunuz. Bugünün de dün gibi bayağı güzel, keyifli bir gün olmasını bekliyorum. Evet, lafı fazla uzatmayalım. Piramitlere yaklaşınca tekrar görüşürüz. Evet dostlar, şimdi otobüs terminalinin oraya geldim. Şöyle göstereyim size. Autobuses del Norte diye bir tane terminal gördüğünüz yer. Burada dostlar Meksika pezosu geçiyor. Bizim para birimimizle hemen hemen aynı. 4 peso yaklaşık bizde 3 liraya falan denk geliyor. Şimdi dün tanıştığımız arkadaşlar gelecekler, beni alacaklar buradan. Buradan direkt piramitlere geçeceğiz. Eğer ki araba bulamadıysanız, ben araba kiralamak istemiştim. Araba kiralayamadım. 4-5 tane araba kiralama yeri gezdim. Hiçbirinde araba yoktu ya da saçma sapan fiyatlar veriyorlardı. Günlük 4000-5000 liralara falan çıkarttılar fiyatları. Eğer araba bulma fırsatınız yoksa dostlar buraya geliyorsunuz. Buradan direkt piramitlere giden otobüsü zaten size gösterirler hangisi gidiyor diye. Burada 40-50 lira gibi bir şey ödüyorsunuz tek yön olarak. Ondan sonra aynı şekilde diğer taraftan dönerken de buraya geliyorsunuz. Buradan tekrar şehir merkezine gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşları beklerken arabayla terminalin içinde yemek yerleri keşfettim. Bir tane taco alacağım kendime. Bunun adı daha önceki videoda gördüğünüz üzere Taco El Pastor. Dostlar bunları bildiğiniz bizdeki döner gibi birazcık. Zaten Lübnan'dan Meksika'ya göç eden Müslümanlar tarafından getirilmiş buraya. Bildiğimiz döner dostlar. Şöyle tortilla ekmekleri var. Bunların içine koyuyorlar gördüğünüz gibi. Buradan kesiyor arkadaş. Bizdeki dönerle birebir aynı aslına bakarsanız. Bunlardan alacağım birazcık. Çocuklara da götüreceğim arabanın içine. Tadı bunun gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar arabaya bindim şimdi. Şu anda Frida say hi to Turkey. Hola. <laughs> Ve
Hola.
yeah. Erik getirmiştim abi Türkiye'den. Bunları Amerika'ya götüremiyorum. Bunu bitirmemiz gerekiyor tamamını. Not like grape.
Hmm. It's sour, but it's good.
Would you eat it like every day?
No, I think so.
No?
No. Probably you eat it.
In Turkey we love this. Let's see if you will like it or not.
Later.
Let's see how is your reaction.
It's okay.
I like it.
Huh?
I mean, it's not.
But would you go crazy for it?
I mean, I like more like sweet fruits, but this is not sweet, but it's okay.
Ah, okay. This is not sweet. No. Yeah. It's like an alcohol.
Yes, alcohol, but
Ah.
But it's not really alcohol.
it's natural alcohol, really.
Ah, natural alcohol.
Yeah.
Okay. Arkadaşlar şimdi yolda piramitlere gelmek üzere birkaç dakika var. Pul. How do you read this? Pul.
Okay.
Pulque. Pulque diye bir şey abi. Yemek sandım, kaktüs gibi bir şey yiyeceğiz sandım. Alkolmüş ama natural, doğal alkol diyor. Nasıl bir şeymiş görelim bakalım.
Y natural.
This is the glass.
Ah, so it's like a shot.
No, it's a taster.
Ah, okay, like this.
No, even this is the glass of the pulque, or this one.
Oh, wow. Okay.
Esto es un litro.
Şöyle bir şey. Kokusu bir garip. Kokusu çok hoşuma gitmedi. Biraz yapışkan gibi görüyorsunuz.
Este es de piñón.
Yapışkanlı, gracias. Bakalım tadı nasılmış. Abi yapışkan
A ver.
¿Qué es el piñón?
gibi. Kokusu güzel değil ama tadı güzel.
El piñón es una especie.
Why are they different?
Ah, the flavor.
Agrio.
Oh, the flavor is different.
Yeah.
That the plant is the same.
This.
A ver, mira.
Yeah, the plant is
They're all pulque.
Guanábana.
yeah, it's a mix of the maguey and this.
Ah. Maguey and this.
A ver.
Maguey is that tree over there and then this.
Guanábana.
Abi kozalakla az önce orada gördüğünüz bitkinin var ya, onların birleşimiyle oluşturulan bir içkiymiş arkadaşlar bu. Kozalağın çekirdeği.
Es de guanábana.
Kozalağın çekirdeğini çok severim. Aynı şekilde bu da yapışkan, akışkan. Kokusu güzel değil.
No, the one of
Tadı şeker gibi ama pembe olan çok güzeldi.
Y este es natural.
¿Ah?
This is only maguey.
Only.
Other one.
Ah, okay, without anything else.
This is a
Evet, bu tamamen doğalmış arkadaşlar. Hiçbir şey eklememişler. Sadece o gördüğünüz bitki var. Maguey bitkisi. O tadı çok güzel değil tabi.
Maguey pulquero, se le corta el corazón, se le raspa y emana el aguamiel.
Evet, üçünü de denedik arkadaşlar. En güzeli buydu. Pembeli olan. Bunun tadı gerçekten güzel. Kozalak çekirdeği ve bitkiyi birleştirerek yaptıkları bir alkolmüş. İlginç. Evet dostlar, bu arada meyve aldık aynı zamanda. İçkileri aldıktan sonra birazcık meyve aldık. Mango aldık bir tane. 4-5 tane, pardon 6 tane falan şu guavadan aldık size gösterdiğim daha önce. İşte muz aldık. Toplamda 30 peso tuttu top. Türk lirasıyla 25 liraya falan geliyor. 25 liraya Türkiye'de herhalde anca şu mangoyu alırdım diye tahmin ediyorum. <laughs> Aynı zamanda az önce yakıt almıştık. Yakıt alırken çekemedim, çekmeyi unuttum, muhabbet ediyorduk. Litresi 15 TL falan denk geliyor yakıtın. Piramitlerin olduğu yere gelmek üzereyiz. Şöyle yol kenarını göstereceğim size. Dostlar, sabah kalktığımda şurada gördüğünüz kaktüsü yedim. Sabah kahvaltısı olarak. Dün de kaktüsten yemiştik bayağı. Öğlen de, yani şu anda da az önce o içtiğimiz içkinin içindeki bitki şuymuş dostlar. Gördüğünüz şununla kozalak çekirdeğini birleştirerek yapmışlar. Türkiye'de de var bu bitkiden ama yani öyle hatırlıyorum en azından. Ay, farklı bir şey değildir büyük ihtimalle. Oo! Abi twerking, twerk, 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 twerk. Yol kenarında bütün kahvaltımı, öğlen yemeğimi, her şeyimi yol kenarında görmek mümkün burada. Adamlar hiçbir şey israf etmiyor. Gördüğünüz her şeyi yiyip içiyorlar abi. Dolka, where are we?
Teotihuacan.
Teotihuacan. Şimdi arabamızı park ettik ve ilk manzaramız dostlar Teotihuacan. Sanki piramidin üzerinde insan görüyor gibiyim. İki tane insan görüyor gibiyim. Eğer yukarıya çıkmaya izin veriyorlarsa harika olur. 3 yıldır Covid başladığından beri yukarıya çıkış izni verilmiyor dostlar buraya. Eğer çıkarsak 250 tane merdiven çıkmamız gerekecek. 3 tane önemli piramit var dostlar burada. Bir tanesi Güneş piramidi, bir tanesi Ay piramidi, bir tanesinin de adını söyleyemiyorum, bakacağım. Üçüncü piramidin adı da unutmadan hemen söyleyeyim dostlar. Quetzalcoatl. Sezar'a sordum şimdi. Sezar söyledi bana okunuşunu. Quetzalcoatl piramidi. Bir de yol var dostlar. Şuradan başlıyor. Birazdan oraya geçeceğiz. İnsanların kurban edilmeye giderken yürüdükleri yol orası. Şimdi dostlar buradan biletlerimizi alacağız. Bugün pazar günü olduğu için Meksikalılar ücretsiz giriyor. Biz para vererek gireceğiz tabii. İçeriye giriş yaptık az önce. Turistler için 80, yerli halk için bugün bedava değilmiş, 10 pezoymuş. Eskiden bedavaymış pazarları. Bir yandan protein barımı yiyorum, bir yandan yürüyorum. Dostlar burası <laughs> Picture, come closer. Evet, girişinde
Hey, someone is right there. Do you see?
No. Yeah, that's the guard I think. He's lucky. We have to work here. <laughs> So we can climb. <laughs> Girişte böyle hediyelik eşya dükkanları var. Bileti oradan aldık. İlk karşınıza çıkan piramit de Temple of Sun. Bu piramit, gördüğünüz güneş piramidi dünyadaki en büyük 3. piramit. Hacim olarak da dünyanın en büyük piramidi dostlar. Hacim olaraktan kastımız bu piramitte kullanılan taş başka hiçbir piramitte kullanılmamış dünya üzerinde. Alan olarak daha geniş bir alana yayılmış ama Mısır'daki Giza piramidi boyut olarak, yükseklik olarak bundan daha büyük tabii ki. Güneş piramidin tam önündeki yola geldim. Bu gördüğünüz yol bu şekilde devam ediyor. Yandaki küçüklü büyüklü yapıların, piramitlerin yanından geçerek ileride Ay piramidi var. Ay piramitinin oraya gidiyor dostlar. Bu yolun adının Ölüler Yolu, Ölüm Yolu, Avenue of the Dead, Ölüm Sokağı olmasının sebebi şu gördüğünüz en sondaki piramit dostlar, insanların Tanrı'ya kurban edilmesi için kullanılan bir ritüel alanı. İnsanlar kurban edilmek için bu yoldan yürüyerek ölüm yolundan en son sonlarına orada ulaşıyorlar. Orada kurban ediliyorlar. Bu arada ölmek, yani kurban edilmek o zamanlar için kötü bir şey değil. Nasıl kötü bir şey değil? Sadece böyle fakirleri öldürmüyorlar. Kurban etmek öbür yaşama geçmek aslında. Yani bir son değil aslında, bir başlangıç. Kurban edilen insanlar öbür yaşama, bir sonraki yaşama geçmeye hak kazanmış insanlar dostlar. Bu onura ulaşmayı başarmış insanlar kurban ediliyor. Zenginler de kurban edildiğini nereden anlıyorsunuz? Kurban edilen insanların kalıntılarında takılar bulunuyor. Bu takılar o zamanlarda zengin insanların, elit kesimin kullandığı takılar. Buradan da anlıyoruz ki sadece fakirler değil, öbür dünyaya geçmeye hak kazanmış bütün insanlar kurban ediliyormuş zamanında. Bu arada piramitlerin önünde de gördüğünüz gibi her yer satıcı dolu. Şu da dostlar Azteklerin takvimi. Hatırlarsanız eğer bir önceki Meksika videosunu izlediyseniz Antropoloji Müzesi'nde Bunu anlatmıştım size. Önünde de fotoğraf çekilmiştik. Piramite ilk adımımı attım şu şekilde. Hayatımda ilk defa piramit çıkıyorum. Gönül isterdi ki en tepesine kadar çıkalım ama öyle bir şey yok. Şuradan çıkışları kapatmışlar. Burada önünde bir alan var. Şapka getirmeyi unutmuşum ama şapka getirmek lazım. Şimdi dostlar bu piramidin içine girilmiyor. Buradaki hiçbir piramidin içine girilmiyor. Neden bunların içine girilmiyor? Çünkü gökyüzünde olduğuna inandıkları için dostlar Tanrı'nın olabildiğince yukarıya çıkmak amaç. Yani yapılan dini ritüeller, her şey piramidin dışında, piramidin en tepesinde yapılıyor. Mısır'daki piramitlerden farklı olarak dostlar bu piramidin en üst tepesini görüyorsunuz, dümdüz. Bizimkiler şuradaki Meksikalı guide'ın şu an anlattıkları dinliyorlar. Bedavadan <laughs> bilgi alıyoruz şu an. Evet, bu arada piramidin dibine geldim arkadaşlar. Taşlar bu şekilde. Bunlar küçük küçük taşlarla yapmışlar bu kadar büyük piramidi. Gerçekten bravo. Yani inanılmaz. Sonu gelmiyor, bir de dağ yapmış adamlar yani bildiğin dağ yapmışsın abi. Abi şu an GoPro geniş açıda çekiyor ve piramidin tamamını alamıyorum önündeyken. Önünde de gördüğünüz gibi küçüklü büyüklü bir sürü kalıntılar var yine aynı şekilde ama bunların hepsi dağılmış tabi zamanla. Küçüklü küçüklü bir sürü taşlar yerleştirerek aralarına bu şekilde taşları birbirine bağlamışlar. Gerçekten hayret edici. Evet abi, piramide baktıkça büyüleniyorum ben bu arada ya. Aztekler bu şehre geldikleri zaman buraya Teotihuacan adını vermişler. Galiba bu sefer doğru söyledim. Onun anlamı da Tanrılar şehri demek. Burayı kimin yaptığı bilinmese de dostlar, tabi buraya ilk gelen insanların Asya'dan geldiğini biliyoruz. Evet dostlar, şimdi tuvalete bir uğradık, geri döndük. Aklınızda olsun, eğer tuvalete gitmek istiyorsanız girmeden önce yapın. Abi ta o geriye, en arkaya girişin olduğu yere geçtik. Otoparkı da geçtik. Ondan sonraymış tuvaletler. Hele ki hele böyle Ay piramitine falan geldikten sonra tuvalete dönmek isterseniz çok çok uzun zaman alır. Haberiniz olsun şimdiden. Just think about it.
I'm going to sacrifice Olga for you.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Think about it.
No, gracias.
Like at the end of this road you will die.
No.
It happened to so many people. Can you imagine? Like they are looking at their death. Şu anda dördümüz ölüler yolunda yürüyoruz. Bu yolun sonunda dostlar işte en son gördüğünüz piramit, Ay piramidi. Orada da kurban ediliyormuşsunuz. <laughs>
You need to come on.
Evet dostlar, şurada Predator var, görüyorsunuz. Predator filmini izlediyseniz eğer bu arkamda gördüğünüz Güneş Piramidi, benim de şimdi aklıma geldi görünce. Güneş Piramidinde filmde abi Predator en tepesinde alienlarla savaşıyordu. Orada hatta kaybediyordu diye hatırlıyorum. Sonra kendini patlatıyordu üzerinde falan filan, öyle bir şeyler. Şimdi yolun sonuna geldik. Bu ölüler yolunun oradan yürüdük, görüyorsunuz bayağı uzundu. Ve şimdi şöyle önümüzde ne var? Ay piramidi var dostlar. Burası Ay piramidi. Önünde şöyle bir yer vardı. Bu arada bu sesler ne diyeceksiniz? Abi bazı aletler yapmışlar. Jaguar sesi, kuş sesi falan filan çıkartıyor üfleyince. Yağmur geliyor, o yüzden acele edeceğim birazcık, ıslanmak istemiyorum çok fazla. Buradan gördüğüm kadarıyla en tepesi birazcık bozulmuş dostlar bunun. Ve simetri mükemmel abi. 2500 yıl önce yapıyorsun. Yani Harika duruyor ya. Tam şununla şunun mesafeleri falan filan mükemmel ayarlamışlar ya. Diğer piramite olan mesafesi, onun o piramite olan mesafesi, şu yolun düzlüğü falan. Ya inanılmaz. Diğer piramidin adını bul. Quetzalpapalotl diye bir piramit. Bütün şehri bu şekilde inşa etmişler. Şu yapının ne olduğunu bilmiyorum ama küçük küçük taşlar koyarak onun arasına büyük taşları birbirine bağlamışlar. Güneş piramidi o tarafta, ay piramidi bu tarafta. Evet, yağmur fena bastırdı dostlar. Şu an herkes kaçışmaya başladı bakın. Herkes kaçışmaya başladı etraf. Çok sağlam yağıyor. Abi öyle böyle değil, çok kötü fırtına bastırdı. Güneş gözlüğünü de niye takıyorsam hala. Bakın az önce insan kaynayan yer şu an kimse yok. Herkes bir yerlere sığınmaya çalışıyor. <laughs> Right? Woo! Viva Mexico! Sokak satıcıları da toplanmaya başladı dostlar. Burada yağmur dün akşamdan tecrübe ettiğim kadarıyla öyle hemen bitmiyor. O yüzden geri dönüyoruz artık. Piramitler bu şekildeydi. Otoparka gidiyoruz, arabaya bineceğiz. Dostlar yıllardır gördüğüm en ağır yağmur herhalde bu. Arkadaşlar ıslanabilecekleri kadar ıslandılar. Ama hala korunabileceklerini düşünüyorlar. Ya daha fazla ıslanma şansım yok. Şu anda abi donuma kadar, ayıptır söylemesi, çoraplarım falan filan her yer sırılsıklam. Yani daha fazla ıslanma şansım olmadığı için gerek görmedim plastikle kapatmaya kendimi. Ve işte insanların son hali arkadaşlar. Herkes buraya sığınmış. Küçük küçük böyle sıra oluşturmuşlar. Sonuna kadar yağmurdan korunmaya çalışıyor insanlar. Piramitlerin oradan ayrıldık şimdi. Şöyle bir yere geldik. Yemek yemeye restoran gibi bir yere geldik. El Jaguar diye bir yer. Sezar'ın babasının şirketinin işçilerinin kıyafeti var. Bir tane ondan giydim kurusun diye. Yukarıya çıkacağız herhalde şimdi taco yemek için. Yağmurdan kaçalım da nerede yerse yiyelim ya. <laughs> Son olarak halimiz bu şekilde, işçi kıyafetleri, <laughs> hepimiz restorana geldik, rezil olduk. Burada karnımızı doyurup ondan sonra şehre döneceğiz artık. Ve dostlar otelin oraya geri döndüm şimdi, odama girdim, bir üzerimi değiştim. Çünkü diğer tişörtüm inanılmaz. Üzerime geçirdiğimde donmaya başladım, titremeye falan başladım. Çok fena oldum. Birkaç tane alacağım şey var dışarıdan, onları almak için kendimi tekrar dışarıya attım. Ama videoyu burada sonlandırıyorum artık. Evet, güzel, keyifli bir gündü. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ben önümüz hafta Los Angeles'tayım. Bu akşam tabii. Birkaç saat sonra hatta Los Angeles'a geçeceğim. Önümüz haftaki video Los Angeles'tan gelecek. Eğer o videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Önümüz hafta Los Angeles'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 4 peso ödüyorsunuz. Burada peso geçiyor dostlar. Meksika pesosu. Of, inanılmaz bir korna var. <laughs> Did you pee on yourself? <laughs> Oh my God.
That's my
Of course. <laughs>